Herkese merhaba yeni videodan. Herkese merhaba. Selam millet. Yeni videodayız. Şimdi birkaç gündür Ordu'da kalıyorum. Otelde falan kalmadım. Araç üstündeyim. Şu anda da Çambaşı Yaylası'na çıkıyorum. Bulutların üstüne çıkacağız. 2-3 gündür aşağıda o kadar bir sıcak var ki. Yani şu Çambaşı Yaylası'na bayağıdır gelmek istiyordum zaten. Şimdi çıkıyoruz. Bulutların üstüne çıkacağız şanslıysak ki öyle gözüküyor. Birazdan yol manzaraları gösteririm. Yaklaşık 1800-1900 metreye çıkacağız Çambaşı Yaylası için. Ben az önce 0 metredeydim. Şu an mayoyla dağa çıkan bir tipim. Güzel bir lokasyon bulursam kalacağım. Yoksa aşağıda inebilirim geri Ordu'ya. Ama kalırsam güzel bir bölüm olacak gibi. Ya bu gidişle bulutların içinde kalacağız galiba. Ben anlamadım. O kadar da çok dönen araba var ki. Bulutların üstüne çıkmak istiyordum ama full sisli galiba yayla. Geçsek mi şuradan geçelim. Neymiş bakalım bu Çambaşı. Her yerde çam. Arkadaşlar yaylaya vardım ama hiçbir şey gözükmüyor yaylada. O yüzden şimdi çam ormanlarına daldım. Çamlı sisli güzel fotoğraflar peşine düştüm. Yaylada harbiden görülecek bir şey yok. Çok ince sicim gibi de yağmur yağıyor.
Şu anda bir yer buldum. Belki ormanın içinde kalırım bugün. Birkaç güzel fotoğraf çektim. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Bakalım ormanın içine doğru. Düzlük güzel sote bir yer bulursak belki yarın açılır sis. Bir şeyler yaparız. Ama bayağı bir yağmurlu gösteriyordu. Onu da biliyorum. Hadi bakalım. Bu arada hava fena soğudu ya. 15 derece, 14 derece falan. Gece ne olacak burası ya? 8 derece falan olur herhalde. 7. Şuna bak. Az önce 27 idi aşağıda ya. Harbiden üşüyeceğiz galiba. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Oradan girdik, buradan çıktık. Sonunda istediğim gibi bir yer buldum. Kamera temiz mi? Tamam. Bir saniye. Heh. Tamamdır. Vallahi tam hayallerimdeki gibi bir yer buldum ya. Şurası az önce gözüküyordu. Şimdi bitmiş. Bakayım, herhalde buradayım. Bütün Karadeniz için sel uyarısı var ama olduğum yer güvenli. Sadece yani toprak çamur olur, bayağı kayganlaşır, o sıkıntı. Ona da yapacak bir şey yok. Şurada ağaç kesiyorlar. Vallahi ortam böyle. Biraz story ve fotoğraf çekeyim. Görüşürüz. Herhalde burada bir yerde kuracağım çadırı. Şurası da güzel gözüküyor. Her yer güzel gözüküyor. Düz olsun bize yeter. Böyle yerleri nasıl buluyorum? Dimdirek uydudan bakarak buluyorum yani şöyle. Mesela neredeyiz? Tam şuradayız şu an, bu olduğum yer. Burayı nasıl buldum? Şurası Çambaşı Yaylası. Zaten her yer sis olduğundan hiçbir şey gözükmüyor. Yayla bayağı büyük. Hatta Türkiye'nin en büyük yaylası falanmış. Şöyle çamların arasına gideyim dedim. Şuradaki yoğunluğa gireyim dedim. İlk bu girdiğimiz yer şurası falan da şuraya baktık. Sonra indim aşağıya. Şuradan buranın güzel bir yer olabileceğini düşündüm. Şuradan offroad yaptık biraz. Buraya geldim. Yani hiçbir yerde okumadım, etmedim, eylemedim yani. Kendim buldum. Genelde böyle gidiyorum her yere.
Tabii çok bilindik bir şey varsa onu görüyorsun da böyle noktalar böyle bulunuyor. Şimdi büyük lensi taktım. Belli oluyordur bunda en geniş 18. Birkaç güzel fotoğraf çekeceğim uzaktan. Zoomlu. Arabayı düz bıraktık aynen. Şimdi şöyle biraz ilerleyeyim. Yeterli herhalde bu kadar, dur bakayım. Sisli çamları yakalayamıyoruz ya. Çok kapandı arkası. Yani şöyle bir açı oluyor. Şimdi zoomlayabiliyoruz artık. Bu da güzel fotoğraf aslında. Böyle çektim. Bayağı kapandı az önceye göre. Şurayı mı arkaya alsam? Aynen. Öbür tarafa yürüyelim hadi. Evet. Buraya gelince gene gitti arka taraf. <laughs> Ah, çamlar kendini pek göstermiyorlar. Ama bir sisli çamlı fotoğraf istiyorum. Bakacağız ona. Evet. Güzel bir açı yakaladık. Çamlar da izin verdi biraz. Güzel fotoğraf. Kamp yerini buldum. Şöyle etraf biraz ağaçlı. Daha önce kalan da olmuş zaten. Ateş yanmış şurada. Nedense iki tane yan yana. Artık birini üşümeyelim diye diğerini de yemeklik mi yaktılar bilmiyorum yani. İki tane yan yana öyle siyah leke. Kötü. Şöyle olacak. Gecemiz. Az önceki yayla şurası hemen aşağıda. Yukarıda da birkaç yer buldum ama çok açık. Bir de birkaç ağaç çıkmış yolda. Kırmak istemedim. Bu gece buradayız bakalım. Kesin çok soğuk olacak ya. <laughs> Temmuz'da üşümek de bir lütuf be abi. Değil mi? Temmuz'un ortasında 20 kaç oldu? 21 mi? Sinekler sardı arabanın dört bir yanını çünkü araba sıcak. Meraktan üşüştüler. Motor kısmını hele ki. Durumlar böyle. Şunu toplayayım bari. Bu nedir ya? Tavuk şeyi.
Çöplük de şurası. Burası benim yerim ama şurası hepimizin arkadaşlar. Ben burayı pisletebilirim. Ama burayı pisletemem. Bunu unutmamak lazım. Buralar hepimizin.
Yerleri ve araçlar su altında kaldı.
Haberleri izliyorum şimdi. Bütün Karadeniz'i sel almış ya.
Arhavi ilçe merkezi sular altında kaldı. Jandarma arama kurtarma ekipleri de bot yardımıyla mahsur kalanların imdadına yetişiyor.
Botla sokak arasında millet. Harbiden fena ya. Dere yataklarından uzak duruyorum zaten de.
Çok korktuk tabii, bir de birinci katta olduğumuz için su çok fazla yükseldi balkon seviyesine kadar. Bundan kaynaklı çok korktuk.
Yazık ya. Bütün dünya böyle bu arada.
Mahsur kalanlar iş makinesiyle tahliye edildi.
Harbiden böyle yani. Boku çıkıyor dünyanın.
Heyelanlar nedeniyle.
Bilemiyorum şu an gözüküyor mu ama her yeri ateş böcekleri sardı. Çekmeyi deneyeceğim. Ah. Parlama ışıkları görüyor musunuz? Görünüyor biraz. Sanki ışık tutulmuş hayvan gözleri gibiler. Her yerde. İlerlerde köpekler havlıyor. Onlar da duyuluyordur. Şimdi çadırı kuracağım. Biraz geç kaldım ama sorun değil. Her zaman yaptığımız şey. Şimdiden iyi geceler arkadaşlar. Sabaha bakalım nasıl bir manzarayla uyanacağız. Gece yağmur yağacak mı? Bakalım. Hadi görüşürüz. Çadırı kurdum. 1-2 saat geçti. Şimdi yatacağım. Bayağı yağmur başladı. Bakalım sabaha bir sıkıntı <laughs> olacak mı? Hadi iyi geceler. Günaydın. <sighs> Tulumu kullandık bugün. Ama özlemişim ya, üşümek de özleniyor gerçekten. Her şey yolunda gitti gece. Çok o kadar yağmur da yağmadı. Çadır da kuru şu an. Baktım öğlen gelecekmiş gene yağmur da. Şimdi bir kahve yapacağım yukarıda. Sonra bakalım.
Soğuk be. Ve bu da burada. Şuraya düzgün bir cooler alamadım ya. 3 senedir Migros'tan aldık şunu. Kaldı. Atamıyorum, satamıyorum. Bugün bir drone uçuralım ya. Ben inene kadar buradan yağmur başlamazsa. Ah, biraz iyi geldi ya burası bana. Ordu çok sıcaktı gerçekten ya. Vantilatör powerbank ile uyuyordum. Gösteririm bunu da. Harika bir hava var ya. Şimdi indim aşağıya. Drone'un şarjı biraz azmış. Hafiften de yağmur başladı ama bilmiyorum, azalır inşallah. Yani tipi gibi. Burası kayak merkezi zaten. Sicim gibi iniyor. Hiç belli olmuyor da. Drone'u şarj ediyorum biraz. Burada 1000 wattlık inverter'ım var. Biraz şarj olsun. Araba hakkında detaylı video yapacağım ama gene göstereyim bir şeyler. Koltuğun altında iki tane aküm var. Burada bu switch, şu an bir tanesini kullanıyorum. Bir tanesi dolu duruyor. Genelde hep ikisi de açık oluyor. Şimdi bir şeyler şarj ediyorum. Bir de gece kalacağım diye garanti olsun ikiye aldım. Bir tanesi sağlam kalsın. Yağmur biraz açılsa da drone'a bir şey olur mu bilmiyorum ya. Olmadı kısa bir uçuş yaparız.
Yayla. Çambaşı. Bizim kamp alanı. Evet. Drone işi iptal gibi. Bari kamerayı şarj edeyim. Vallahi herhalde toplanıp çıkacağım. Drone'luk bir hava kalmadı. Harbi tipi gibi yağmur yağıyor. Ah. Toplanmak için de geç kaldım. Çadır ıslandı. Islak ıslak toplayayım mı çadırı? Havluyla silsem dinmesini beklemekten başka bir şey yok. Allah'tan bir geçip gitme olayı var hep. Az önce her yer gözüküyordu, şimdi gitti gene. Toparlanma işi de sıkıntıya girdi. Böyle silerim ya artık, havluyla falan sileceğim. Çadırın üstünü öyle kapatacağım. Bu akşam gene açacağım zaten bir yerde yani. <laughs> Yağmur biraz azaldı. Şimdi hemen hızlıca çadırı kapatacağım. Biraz da sileceğim. Bakalım olmadı en kötü şey yaparız ya. Giderken falan drone yaparız. Yağmur durdu şu an. Önemli olan çadırı kapatmak.
Drone çekimini bitirdik. Midem kazındı. Be. Ne olmamış ya. Böyle muşmula gibi. Yağmur başlıyor galiba ha. Biraz ısındı hava burada. Ben bir şeyler yiyeceğim. Sonra da Ordu'ya döneceğim. Çambaşı Yaylası burada biter. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.